Baba.
Hı, efendim yavrum.
Yavrucuğum. Sen ne işler çeviriyorsun acaba?
Yok, yok. Ne işi babuş?
Babuş.
Ya hadi şey bir an önce yemeklerinizi şey yapın da. Tatlı ay bir tat. Kazandibi yaptım. Nasıl biliyor musun?
Ya o kadar merak etmiyorum ki o şu yaptığın kazandığı bir. Gerçekten ilgilenmiyorum. Ben şu anda şu kızla ilgileniyorum. Kim acaba bu kız?
Ya, hangi, kim, nasıl, hangi kız?
Hangi mi kız? Şu anda az sakallı dediğinin kocaman kadın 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 adamı nasıl yazılmak o ya? Kız niye yazılıyor kıza? Yazılıyor o kıza yazıyor, gencecik kıza yazıyor. Oradan o kızdan bahsediyorum işte.
Çakma. Çakma, iğrençlik yapmasana. Az sonra yenecek o salata.
Şey, e, bagajdan çıktı o.
Bagajdan mı çıktı?
Ha, bagajdan çıktı.
Arkadaş ne bagajmış o ya? Bana bir anlatsana şu ne bagaj mı neler çıktı ya? Bagajdan çıkan her şeyi getirsene sen eve. Çıkan o lastikleri falan da getirsene eve. Bak şu hareketi ben yapsam var ya. Yemekten önce iki posta, yemekten sonra iki posta, sabaha kadar neşeli günler yemin ediyorum ya.
Kızın gözünün önünde. Duyacak şimdi. Sabaha kadar neşeli günler falan. Benimle ilgili saçma bir intiba uyandırmaya çalışma, çok ayıp bir şey.
Sen görüyor musun bu kızı?
Ne yürümesi be? Ne yürümesi? Ne biçim konuşuyorsun? Yürüme falan diye bir şey yok. Zaten konuşmuyor, etmiyor. Böyle arada bir gülümsüyor.
Peki can alıcı soruya geliyorum.
Sor.
Nerede yatacak bu kız?
Onu işte o... E, onu senin odaya yerleştir. Gel buraya gel. Seni bir bizim yatağa...
Takma dişlerimi görmek ister misiniz bayan?
Tamam tamam tamam. Olmaz. Bu kadar erkeğin arasında olacak iş değil zaten. Tamam. Ben onu yemekten sonra şeye götüreyim. Erdal'lara götüreyim. Şey, Nurten'in yeğeniyle bunlar akran ya. Sessiz sedasız güzel güzel orada anlaşırlar işte, tamam.
Taksinin anahtarlarını verir misin baba? Ben yemekten sonra işe çıkayım abi. Gerçekten duramayacağım burada ya.
Ne yapayım?
Taksinin anahtarlarını verir misin? Taksiye çıkacağım.
Sen.
Ne oldu? Ne oldu? Taksiyi mi çaldırdın yine ya? Ne yapıyorsun ya?
Gerçekten gidecek misin taksiye?
Koca adam ne hale geldi iki dakikada? Çöktü. Allah kahretmesin, kız bakıyor buraya.
Ben...
Abi ne yapıyorsun ya baba, ne kadar ayıp. Korktu, kız korkuyor bak şu anda. Korktu.
Ben, ben ne dedim biliyor musun? Daha geçen akşam kendi kendime dedim ki bu heriften hiçbir şey olmaz. Keşke bunun yerine benim bir kızım olaydı da, keşke bir kızım olaydı da ben onu seveydim, o beni seveydi. Hiç olmazsa bu kadar serserilik olmaz. O kadar.
Baba ne yapıyorsun? Kız korkuyor baba, kız korktu bak. Oh baba neyin peşindesin acaba sofrada?